Yüz doğruna bir yanlış yeter. Zaten haklılar çekermiş keder. Sanma sakın ileride ateşler peder. Kendi emeği olmayan elbet biter. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuz her zaman gibi kill rekoru kırmak, hiçbir zaman durmamak, tüm ırkları katletmek için. Hocam çok hızlı bir şekilde başladık. DP ile ilk killimizi aldık. Benim gibi yalnız savaşçılardan bir tanesine denk geldik. Şöyle yukarıya çıkıp şuradaki çakalları almak istiyorum. Çok tatlı bir şekilde burada bekliyorlar. Abi diyorlar ilk fırsatta loot bulup içinden geçeceğiz diyorlar ama kimin kimin içinden geçeceği asla belli olmaz kardeşim. Bu arada M16'nın skinini uzun zamandır görmüyordum. Bunu arada oynayayım. Ne güzel koşuyor, görüyor musun bak. Gerçekten bir koşma delisi ya. Sanki Forrest Gump bana kardeşim. Bu koşma aşkı nereden geliyor hiç anlamadım. Bayağı mermim azaldı ama DP reloadlamadan onu çekmek istiyorum. Bak orada başkası da koşuyor. Sen kim sıkıyor sana bilmiyorum ama nasıl sıkıldığını göstereyim. Aynen bu şekilde sıkacaksın. Bak benim kill de buraya kadar gelmiş. Başkası düşürmüş. Bunun da killini çekip önüne bakacaksın. Kim o benim killlerimi almaya çalışan, sen misin? Yok, buradaymış. Anam paşam benim, iki gözüm canım içim. Hocam şöyle bir bombam var. Size doğru atsam canınız sıkılır mı ya da içinize almak ister misiniz bilemiyorum. Şöyle bir kulak çınlaması tadında bir bombamız var. Bak üzerime geliyor. Bak bak cesarete bak. Bu farklı bir cesarettir arkadaşlar. Biz buna cahil cesareti diyoruz. Oğlum ne ara 7 kill aldım. Ne kadar hızlı aldım. Gerçekten mükemmel oyun başlangıçlarından bir tanesi. Hiç durmayalım, rekora kadar gidelim. Hocam sağımdan da sesler geliyor ama evlerde de birisi var. Bak gördüm, çakala bak bak. Pencereye geçmiş abi diyor, beleş kill varsa diyor beni de diyor dahil et. Şuradaki kubbeye de bir bomba atıp ondan sonra ortaya bakmaya başlayacağım. Siz şunu tutarsanız çok mutlu olurum. Ben direkt bu tarafa döndüm. Hocam burada tabii kimse gösterme yanlısı değil ama yakın bir çatışma var. Aha ortada da birisi varmış. Bak orada bekliyor abi diyor. Pencerelerden diyor gözükmez zaten, kim bakacak bana diyor. Ama ben bakarım, ben bakarsam da çok canım sıkılır. Böyle kilini çekerim. Uzaktakinin kilini çekemedim ama bunu almak gayet rahatlatıcı oldu. Sandığı açalım, lootumuz yetersiz. Şu an sprey atacak silah yok. En azından birazcık DP'ye mermi çıktı ama şu yanındakileri öldürmek istiyorum. Oo açıktan da birileri koşuyor. Merhabalar beyefendi, nereye doğru gidiyorsunuz? Hocam az önce düşürdüğüm değil misin sen, az önce düşürdüğüm? Evet olsun. Devamlı düşüp düşüp kalkmayı mı seviyorsun sen? Bir bombam olsa şunların içinden geçeceğim ama o bomba bana bir türlü gelmiyor kardeşim. Aha araç geldi. Hocam geldin mi, gidiyor mu? Nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyorsun? Lan Namık nereye gidiyorsun Namık? Lan şunu tut bari, şunu tut. Oy giderek bir headshot tuttu. Bu onun canını bayağı sıkmıştır. Bu arada yani gerçekten o kadar kill düşürüp o kadar headshot vurup hasar kasıyoruz şu bölgede. Her çıktığımda ortalama 2000 hasar gibi bir noktadayım. Ulan bomba varmış burada. UMP'yi de alalım. Hocam şöyle bir bomba çektim. Şu tarafa doğru çalışmaya devam edeceğim. En azından bomba öldüremesem bile çıkamayacaklarını garanti etmek istiyorum ama galiba en üst kattalar. Bak hala millete sıkıyorlar orada. Ben buradayım.
Devamlı bomba atayım size. Siz orada millete sıkın. Aa, açıkta da birileri var. Evde yine birisi var. Ne kadar güzel, ne kadar her taraf dolu olsun. Killerimiz, ceplerimiz dolsun. Hocam şuradan yukarıya doğru çıkalım. Görüş açımızı genişletelim. Hem sağdan hem soldan fightlar var. İkisine aynı anda dahil olmak istiyorum. Aha bak mesela bu çakalı gördüm. Sonunda bu çakal kendini gösterdi bana. Arkadaşı da varmış. Oo, bu rahatlık oradan geliyor lan. Yukarıya mı çıkıyorsunuz? Allah sizi kahretmesin ya. Hocam yine boşa bomba sallıyorum gibi geldi. En iyisi başka noktalara odaklanmak. Uzaktan da sıkanlar ama şu bölgeden kimseyi çekemedik. Orada bir araç mı durmuş, bana mı öyle geliyor? Evet, bir buggy gibi. Allah, yakında deli fightlar deniyor. Kime sıkıyorlar acaba? O ne? Hocam açıktan 3 kişi koşuyor. Şunların tatlılığına bakar mısın? Nereye koşuyorsun? Öyle bir koşma, öyle bir kaçma yok yok. Hocam gerçekten Alp'cim yani inanılmaz bir kaç hikayesi sundun bize. Orada da 2 kişi var ama onlar bir cover'dalar galiba. Çok rahat takılıyorlar o kadar açıkta olmalarına rağmen. Sen arkadaşını mı kurtaracaksın sen? Sen cesur musun sen? Ulan bir tane yedin geberdin. Bir de cesurum diye arkadaşını kurtarmaya gidiyorsun. Şu andan itibaren sakin kalmak zor. O bir tane düşürdüğümü kurtarma şansı var hala adamın ama pushlamak benim için mantıklı değil. Vallahi bir tane daha vurdum. Öyle artık be. Sana çok vurdum be. Hocam siz mi geliyorsunuz? Öyle güzel timing ki. Tam bir adam düşürdüğümde üzerime pushlanmasına bayılırım. Bak bomba atacak bir de bana bak. Lan senin bomban bana işler mi senin bomban? Geliyor musun? Hoş geldin. Şimdi fight'ımız başlasın. 1v1'iz kardeşim. Arkadaşını kurtarabilecek misin? Yok. Öyle bir çıkış yok. Öyle ben sana geleceğim de önünden öleceğim de ben sana şuradan şöyle tersten bir giriş yapayım. Tersten girişi bilir misin sen? Çok iyi yaparım tersten girişi. Buradan fake'i attım. Bekle, bu fake'ti. Şimdi asıl buradan geliyoruz. Selamun aleyküm. Kaçma ama. Kaçarsan arkadaşın ölür. Arkadaşın öldü. Gelme üstüme sakın. Üstüme gelme, canım az olsa da çıkar vururum seni, anlatabiliyor muyum ciğerim? Sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum. 3 tane bomba attım. Sonunda ağıma düştüler. 2 kill aldık ama şu uzaktakinin kili gelmedi ya. Neyse en azından birazcık mermi elde edebileceğiz ama hemen şu uzaktakinin nakına bakayım. Onu kaldırmaya giden oldu mu? Büyük ihtimalle kaldırdılar hocam. Yapacak bir şey yok. Loot'umuzu yapacağız. Hocam bunda Scar varmış, Mosi varmış. İkisini de alırız ama şunun loot'una da bakalım. Bunun loot'una daha iyi bir şey çıkabilir. Yok, Scar'la Mosi'yi alacağız ve hala adam var. Az önceki gibi yukarı çıkıp bakmak istiyorum oraya. Orada birilerinin olduğundan artık eminim ama benimle fightlamak istemiyorlar. Artık müdahil olmanın zamanı geldi. Uç kaç bırak, şerefsiz gibi yakala onları. Aa, merhabalar, çok tatlısınız. Burada bir kişi düşmüş. Bunun ekmeği bize nasipmiş. Kimse alınmasın, bunun ekmeği bana nasipmiş. Lan dur, kili çekeceğim diye penceredekini yeni gördüm. Oo, hoş geldiniz beyefendi. Galiba biraz araya alındım. Sakin olalım, bir tık uzaklaşalım. Hiç gerek yok, 15 kilimiz var. Şurada saçma sapan bir ölüm istemiyorum.
Uzaktan fightlayacak hem M24'üm hem de Scar'ım var. Merhabalar, nasılsınız? Bana mı bakıyorsunuz hala? Ama bana bakmayın, canınız sıkılır. Evde de birisi var. Oo, evdekiyle sen güzel bir ikili oluşturmuşsunuz. Şu evdekine bakalım. Bak kafa gördüm gibi sanki ama o kafan mı senin o? Aa, kafanmış. Gerçekten çok tatlı bir kafanız var beyefendi. Aha, bu da sıkıyor bak. Bunun da kafasını alırım. Ay, hocam neler yapıyorum. Gerçekten inanılmaz bir oyun oluyor. Üzerime pushlayanlar, headshot diyenler şu anda 16 kill değil 17. nakta önümüzde duruyor. Hemen bir tane bezelye yedim. Fasulye yemiş. Bezelyeyle karıştırdım. Dün bezelye yediğim için olabilir. Üzerinize doğru geleceğim ama o bunun da arkadaşı var. Bunun da arkadaşı var. Ya kıyamam. Ulan nereye düştük be? Tam çukura düştük. Adamları görebileceğimiz mesafeden kaçtık. Ama bak bir tanesi kımıl kımıl hala. Kımıl kımıl mısın sen? Hala mısın sen? Bekle bekle. Oradan bir açı verdiği anda indireceğim. Ya da bekleyelim, alan geliyormuş. Alanla birlikte bu ikisi büyük ihtimalle buggy'ye gelecekler. O zaman indiririz. Şu anda boost'um full zaten. Tek yapmam gereken beklemek. Birisi indi ama diğerini beklemeye hiç de canım istemedi. Seninle ayrı fightları delikanlı. Çok güzel yedin sen de demeçleri. Sen niye ölmedin? Arkadaşını kurtarmayı denemeyecek misin? Arkadaşın öldü. Sen de ölmek ister misin? İnanılmaz bir oyun başlangıcı geldi. Sen neredeyse video kill'i kadar kill çıkarttık ve daha karşımızda 33 kişi var. Hasarımız da eminim çok çok daha fazladır. Çok fazla çaldırdığımız, alamadığımız killer de oldu. Bence bu taraftan asla gelmeyecek. Benden inanılmaz korkuyorlar şu anda. Bezelye yiyip bir şekilde içeriye girmeye çalışacağım. Şöyle şu tarafa doğru geçeceğim. Belki yukarıdan baktığımda da görürüm ama evet, orada birisini gördüm. En sağ uçta. Alan dışında abi diyor, ben diyor girmeyi çok severim. Tut bakalım şunu. Çok güzel tutun. Aa! Ben vurduktan sonra alanı öldü. Olur mu böyle şey ya? Hocam şansa bakar mısın? Gerçekten oyun benim kill almamı istemiyor. Kalan sayısının cenabetliği bu. Yapacak bir şey yok. Aracımızı yaptık. Yolumuza devam etmemiz lazım. Kardeşim adam arayacağım diye diğer bölgeye kadar geldim vallahi. Belki bu bölgede hala kalanlar olabilir. Alan içinde olduğu için. Şöyle yavaş yavaş yaklaşalım. Merhabalar. Çok tatlısınız. Ne yapıyorsunuz orada? Hocam o nasıl bir zıplama? Oo, bu beyefendi ışınlanıyor. Beyefendi pinginiz mi yüksek yoksa bana böyle bir hile tarzı bir şey de olabilir. Geçen oynadığım oyunda iki kişi banlandı çünkü. Bu bombayı yerseniz çok tatlı olur. Çok mutlu oluruz. Çok güzel adrese teslim bombalar atarım. Ay! Allah Allah seni kahretmesin. Azerbaycanlı dostlarımızdan bir tanesiymiş bu da galiba. Bombamızı öldü ama yani gerçekten yapacak bir şey yok kardeşim. Pingin çok fazlaydı. Işınlandığını ben de görüyorum ama ışınlanmadığın bir an seninle fight atmak isterim yeniden. Sen de like atıp abone olmak ister misin? Allah! Sonunda açıklarda bir yerde silah sesleri. Lan tahmin ettiğim yerdelerse dümdüz açıkta hepsini avlarım. İki silah sesi duyduk. Yani kapıştıklarına eminim. Bence aracı burada bırakıp bundan sonra katırlarla devam etmemiz lazım. Aa merhabalar, çok tatlı bir ikili. Bakar mısın şunun tatlılığına? Ay sen nereye gidiyorsun? Sen de yedin. Kaçma. Kaçma, öyle bir kaçış yok. Hocam öyle bir kaçış yok. Nasıl hiçbirini yemedin?
Üzerine sıkıyorum ya. Aa, uzakta birisi daha varmış. Merhabalar beyefendi. Sizlik hiç değil ama olay. Bak sen aynen sen git saklan hemen bir yere. Beyefendi çok güzel tuttunuz. Şu arkadaşınızı bir alayım. Ya inanılmaz bir şekilde o spreyden damage yememesi. Ya bende ping var. HD moda geçtiğimden beri bir tık eğimlerde sıkıntı yaşıyorum ama inşallah oyun sonunu getirmemizde sıkıntı yaratmaz. Sabahtan beri de çok güzel oynuyorum. Şimdi oyuna da bok atmak olmaz. Yukarıdan da sesler geliyor. Dağda da birileri var. Bence konumumuz şu an çok iyi. Şu yukarıya bakmak istiyorum. Orada bir araç durmuş ve bir tane de delikanlı gördüm. Çok güzel bir delikanlısın sen. Ama böyle etrafta dolaşırsan canın sıkılır. Bunlar sis falan attı, bana göstermeye niyetleri yok gibi geliyor. Şöyle biraz eğimin altına ineceğim onu görmek için. Ağaçlardan göremiyorum ama oradaki fight'tan faydalanmamız lazım. Bak yere attı bak. Can mı basıyorsun sen? Tutma şunu, çok güzel tuttun 3800. 3900 olsun mu? Bunu da tut. Oha ama ya. Hocam düşen adam M24 yedikten sonra ölmeli ya. Adam M24'le tek yiyor, düştükten sonra ölmüyor. Bu çok adaletsiz bir durum. Bu arada karşımızda 6 kişi kaldı. Şu fight'ta çok adam kaybettik. Şu an 2 kişi sağımda, 2 kişi solumda dersem arkamda da birileri olabilir. Hala dikkat etmem lazım. 6 kişi olduğunu düşünerek oynamamız lazım. Yapacak bir şey yok. Beklemekten başka, etrafı devamlı kontrol etmekten başka yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Şu andan itibaren seni gördüm. Seni gördüm, yerde yatan sürünenler, sizi gördüm. Sizin yüzünüzden win alamıyorum diye millet benimle dalga geçiyor. Ya kardeşim, bu kadar hasar alan adam, bu kadar hakikaten kill almayı beceren adam nasıl win almayı beceremiyor ben de anlamıyorum. İnşallah bu videoda onu kıracağız ama şu vuruşlar çok uzaktan geliyor. Benim görebileceğim noktada değil. O yüzden dikkatli bir konuma geçmeye çalışıyorum. Hocam birisi devamlı sıkıyor oradan buraya, sprey atıyor ama ben M24 ile baktığım zaman göremiyorum. Nasıl bir mesafe ise adam sprey atabiliyor, ben hiçbir şekilde göremiyorum. Seni gördüm. Seni sonunda gördüm ama çok uzak be. Abi bir de takım arkadaşlar olunca bu kadar uzaktan düşürmenin de anlamı olmuyor. Bu arada M24 mermim bitmedi inşallah. Çok böyle furyasızca attık ama sizi gördüm beyefendi. Yiyin artık bir tane. Çok güzel bir body yedim. Bir de buradan yer misin? Yemeliydim bunu. Ooo, Turgut Reis o. Çok güzel. Çok güzel. Ben de ne zaman diyordum birisi beni yandan mandan arkadan vurmaya gelecek. Çok güzel bir timingde geldin abi. Gerçekten seninle fightlamak isterim. Sen de benimle fightlamak istersen bence fight'ı uzatmayalım. Önümüzde çünkü çok fazla adam var ikimizin de. Şöyle gelir misin benimle? Bir kere kapışmaya. Nasıl yemedin o headshot'ı? Yemeliydin ya. Onu yemeliydin. Yeseydin canın sıkıntısı geçecek daha, ben sana söyleyeyim. Bak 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 bak. Bir fake'i verdim. Fake'i verdim. Şimdi gel. Aa, headshot. Kulak çınlaması. Sen nereden geldin? Allah! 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 Aradayım. Aradayım. Solumdan araçlar. Önümde adam. Sağdan da biri sıkıyor. Sen nereden geldin Yiğido? Sen nereden geldin? Allah! Uç lan uç lan uç lan uç lan. Kaç buradan kaç.
Çok fena araya alındım hocam. İnanılmaz bir timingle kayadan, arabadan uzaktan bir anda sıktılar. Gerçekten iyi bir fikirdi buradan kaçmak. Şu anda şu önümdekini avlarsam rahat rahat girebilirim oyuna. Şöyle boostumuzu da bastım. Hafif sola doğru oynayacağım. O öbür araçlı nerede durdu bilmiyorum ama şu kayanın arkasındaki hala duruyor. Bak bir de millete bakıyor ya, inanılmaz. Sen de gelecek misin fightlamaya? Bu yakının hiç fightlamaya niyeti yok ama ben size söyleyeyim. Şu an için alanda değilim ama alan hemen önümde. Bak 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 bak, korkudan birileri de oyuna dahil olmaya gelmiş. Tut bağım şunu, çok güzel tuttun. Ben seni öldürmemiş miydim lan ilk bölgede ha? Ben seni evire çevire öldürmemiş miydim iki arkadaşınla birlikte? Seni ben bastığınızda pişman etmemiş miydim üstüme? Hala ne diyor oyunda oynuyorsunuz siz? Hocam bunlar düşüyor ana bölgede. Pusa pusa bekleyip düşüyorlar. Ondan sonra oyun sonunda sürünerek geliyorlar. Bunlara böyle kıymayı çok seviyorum. Şimdi şu yakındaki adamı bak orada gösterirken gördüm. Sen bana göstermek mi istiyorsun? Ay şu headshot sesine bayılıyorum, bayılıyorum. Bütün kaskları aldık bugün gerçekten. AWM olsaydı şu anda rahatlıkla 30 kilo olurduk. Hocam boost'umu da fullledim. Alanın gelmesine daha var. Yani şu an için herkesin önümde olduğunu düşünüyorum. Zaten karşımızda 4 kişi kaldı. Aha oradan birileri birbirine sıkıyor. Bak evdeki de kaçmaya karar vermiş. Lan nereye gidiyorsun? Hani fightlayacaktık? Headshot yiyince kaçtı gitti la, görüyor musun adamı? Aha uzakta da birisi eğim koymuş bakıyor. Bana mı bakıyorsun? Çok güzel M24'üm var bakmak istersen. Lan onun da mermisi bitmek üzere. Bak ağacın arkasına geçti bak. Hocam bir cesaret geliyor bu adamlara, sonra gidiyor. Bayılıyorum bu duruma. Bak bana bakacak. Oo güzel vurdu. Bekle bekle bekle. Bir kit basalım. Hocam gerçi kit basmak mantıklı değil bu cana. Fasulye basalım. Allah'ım yine kit bastım. Şu dalgınlığa bak. Zaten zırhım yok. Bastık mı bunu? Ya hocam şu hep bozuluyor bende ya. Bu fasulyenin batışı niye hep bozuluyor bilmiyorum. Allah! Aa! Puh, Allah belanı versin lan. Ne alaka arkamda? Abi delireceğim. Her oyun sonu aynı senaryo olur mu ya? Her oyun sonu içinden geçip herkesin son adamı öldürür mü? Abi 21 kill 3929 hasar ya. İnanılmaz bir şey. O fasulyeyi niye basmadı bilmiyorum. Ya adam o kadar arkamda bekliyor ki. Canım yokken sıkıyor bile. Canım varken sıksa 10 dakikadır oradayım. Fox Safe'inden UC almayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Vallahi ben hiç yorumsuz size bırakıyorum. İyi mi kötü mü oynuyoruz? Vallahi size bırakıyorum.